Çıkar ne varsa çıkar. Başka var mı? Var mı başka?
Koltuğun cebi var mı abi?
Kaç gün oldu Alanya'ya geleli?
Alanya'ya daha 3 gün oldu geleli.
5 gün diyor Antalya
Adam konuşmaya başladı.
2 günde orada başka
biraz önce 5 gün gitti.
Güzel konuşuyordu.
yere gelirim.
Ne zaman gideceğim?
Çektik çektik, videoda çekildi,
Hı?
Ne zaman gideceğim?
fotoğrafta çekildi, para çıkarken şu anda
3 gün sonra ne giderim o yandan ineceğim Antalya'ya varmaya.
3 gün daha mı toplayacağım burada?
onu yarın şey aracılığıyla bizim basın şeyi Ayşe Hanım size gönderecek.
Topladılarsa, o kalanı aldılar, ne paramı aldılar, ne alacağım?
Şimdi sen buradan çıkıyorsun, direkt
Parayı da
Evet.
otobüse arkadaşlar durağa bırakıyor seni.
tamamladı.
Sen direkt nereye gideceksen memleketine gidiyorsun.
Daha 10 sene ne yapalım?
Tamam?
Olur, olur.